ABD'de kaybolan Türk bilim insanı Doktor Furkan Dölek gözaltında. Uzun süredir kendisinden haber alınamayan Türk fizikçi Dölek'in ABD'nin New York eyaletinde bir federal tutukevinde olduğu ortaya çıktı. CERN, Fermilab ve Virginia Tech gibi dünyanın önde gelen kurumlarında görev yapan Dölek'in kayboluşu, ailesinin endişeli açıklamalarıyla gündeme gelmişti. Mart 2024'te ABD Enerji Bakanlığı'na bağlı Fermilab laboratuvarında görev yaparken araştırmacıların sağlığını tehdit eden radyoaktif riskleri raporlayan Dölek, bu açıklamalarının ardından Nisan ayında işten çıkarılmış ve vizesi iptal edilmişti. Hukuki mücadelesi sonuçsuz kalınca, 4 aydır vizesiz olarak ülkede bulunan genç bilim insanı Kanada'ya doğru bir protesto yürüyüşü başlatmıştı. Yaklaşık bir haftadır haber alınamayan Doktor Dölek'in Mohawk bölgesinde gözaltına alındığı ve Buffalo Federal Tutukevine nakledildiği öğrenildi. Henüz telefon hakkı tanınmayan Dölek ile iletişime geçmek için birçok Türk avukatın girişimde bulunduğu aktarıldı.